어 날이야. Gün gün çoktan ve ben de simsiyah, simsiyah bir gecenin koynunda yapayalnız bekliyorum. Duyuyorum, görüyorum. görüyorum, bir gün gelecek derece biliyorum. Simsiyah gecenin koynundayım Yapayalnız uzaklarda bir yerlerde Güneşler Bu kuru bir ağacın dalıyım Yapma yalnız Uzaklarda bir yerlerde Bir şeyler kök salıyor. Görüyorum Dönence. Çatlamış dudağımda bir ses, ne bir nefes Uzaklarda bir yerlerde